Ya çarşıya indim.
He.
Şimdi ben benim o tarlanın arka tarafında bir ahır gibi bir şey yaptırmıştım ya.
He.
Onun o üst tarafa dedim ki bir de böyle ev yapayım dedim.
He.
Çarşıda arkadaşlarla konuşuyordum. Dediler bak usta musta sordum onlara. E, seni dediler bak. Dedim ne alaka lan Temel Aga, yani ne anlar inşaattan falan dedim. Dediler ya o büyük inşaat büyük işler yapmış dediler. Onun için geldim sana. Yani o evi yapabilir miyiz? Hakikaten inşaattan anlar mısın?
La, lan sen akılla mı konuşuyorsun? Benim yıllarım inşaatlarda geçti.
Yapma ya.
Ben birinci sınıf ya, ben mühendisim, inşaat mühendisiyim ya.
Ha, ne bileyim benim hiç haberim yoktu ondan ya.
O ben mesela, ben devamlı yurt dışında çok inşaat yapmışım.
Ha belki de benim ondan haberim yoktu.
Olabilir, olabilir. Tabii, tabii, tabii.
Öyle büyük projeler yaptınız yani.
Oho! Ben dünyanın en büyük gökdelenini ben yaptım.
Aha.
Tabii, tabii, tabii. Şeyde yaptım onu. Amerika'da yaptım onu.
Yapma ya.
Oo. Dünyanın en yüksek gökdeleni.
E
Tabii. O kadar yüksek ki. Yani en tepesinden düşsen üç günde aşağı inemezsin.
peki elir misin?
Yani üç gün aç susuz durulur mu?
He?